Merhaba arkadaşlar, kanalımızı yeni açtık, desteklerinizi bekliyoruz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, içerikleri beğenmeyi unutmayın. Sayfa yüz dokuzdan başlıyoruz. Teknolojinin öyküsü. Tablet bilgisayar ile masaüstü bilgisayar arasında ne gibi farklılıklar vardır? Fikirlerinizi söyleyiniz. Şekil olarak farklılıkları vardır. Örneğin tablet bilgisayarlar daha kolay taşınabilirken masaüstü bilgisayarlarda böyle bir şey mümkün değildir. Söyleyelim. Konuya hazırlık kapsamında hazırladığınız özetleri okuyunuz. Ardından uzaktan kumanda teknolojisinin ne teknolojiler için öncülük ettiğini tartışınız. Uzaktan kumanda makinelerin, televizyonların, ısıtma ve soğutma sistemlerinin uzaktan yönlendirilmesine öncülük etmiştir. Alexander Graham Bell ile John Logie Baird yaşam öykülerini ve diğer çalışmalarını genel ağdan araştırınız. Araştırma sonucunda edindiğiniz bilgileri defterinize yazınız. John Logie Baird televizyonun ilk öncülerindendir. Graham Bell ise telefonun mucidi olarak bilinir. İkisi de teknolojik alanlarda önemli gelişmeler yapan mucitlerdir. Evinizde kullandığınız teknolojik bir ürünün geçmişten günümüze hangi aşamalardan geçtiğini araştırınız. Edindiğiniz bilgileri defterinize yazınız. Bilgisayar geçmişten günümüze birçok değişime uğramıştır. Önceden bir ev boyutunda büyük bilgisayarlar varken, sonrasında masaüstü ve sonrasında taşınabilir tablet bilgisayarlara kadar gelişmiştir. Yedinci etkinlik. Aşağıda röntgen cihazının ülkemizde ilk kullanım tarihine ilişkin bir metin verilmiştir. Metni okuyarak röntgen teknolojisinin gelişimi açısından önemli gördüğünüz ifadelerin altını çiziniz. X ışınlarının cisimlerin içinden geçebildiği keşfi Avrupa'da röntgen cihazının üretilmesinin önünü açmıştı. Bu keşif Osmanlı'da iki tıp öğrencisi subayına ilham vermişti. Esat Fevzi ve Rıfat Osman Beyler bu keşfi bir Fransız tıp dergisinde okumuşlardı. Kendileri fizik ve kimyaya olan merakları ile bilinen başarılı öğrencilerdi. Çalışmaya başladılar ve kendi olanaklarıyla laboratuvarda yaptıkları pilleri kullanarak basit bir röntgen cihazı geliştirdiler. Bu cihaz sayesinde bin sekiz yüz doksan yedi bin dokuz yüz beş Türk-Yunan Savaşı'nda Selanik'te yaralanan asker Boyabatlı Mehmet Efendi'nin el röntgenini çektiler.
Röntgen filminde Mehmet Efendi'nin sağ bileğindeki şarapnel parçasını tespit edebildiler. Daha sonra bu şarapnel parçası ameliyatla çıkartıldı. Bu uygulama röntgen tekniğinin tıp biliminde ve savaş yaralanmalarında dünyada ve ülkemizde kullanıldığı ilk uygulama olarak bilinmektedir. Türk doktorlarının röntgen teknolojisini kullanmalarını takdir eden Alman İmparatoru, Osmanlı Devleti'ne iki adet röntgen cihazı hediye etmiştir. Günümüzde röntgen teknolojisi kullanılmakla birlikte M R, ultrason ve tomografi gibi çok daha iyi görüntüleme yapan teknolojik ürünler de vardır. Seçeceğiniz bir teknolojik ürünün mucidinin yaşam öyküsünü araştırınız. Edindiğiniz bilgileri defterinize yazınız. John Logie Baird, İskoçyalı bir bilim insanı olan Baird, ilk televizyonu icat eden kişi olarak kabul edilir. O birçok deney yaparak ve farklı aletler kullanarak ilk televizyonu icat etmiş. Televizyon ilk görüntülerini bin dokuz yüz yirmi altı yılında yayımlamış. İlk televizyonlar şimdiki gibi renkli ve büyük değilmiş. Daha çok küçük ve siyah beyaz görüntüler gösteriyormuş. Yakın çevrenizde hangi sorunlar için ne tür ürünler geliştirilmiştir araştırınız. Edindiğiniz bilgilerle araştırdığınız ürünü tanıtıcı bir metin yazıp sınıf panosuna asınız. Taşınabilir şarj cihazları. Elektrikler kesildiğinde telefonlarımızın şarjı biter ve iletişim kuramayız. Taşınabilir şarj cihazları sayesinde telefonlarımızı her yerde şarj edebilir ve sevdiklerimizle iletişimde kalabiliriz. Benim ürünüm. Bir ürün haz-, tasarlamak isteseniz bu hangi alanda olurdu? Neden? Fikirlerinizi söyleyiniz. Güneş enerjisiyle çalışan oyuncaklar. Oyuncaklarımızla oynarken aynı zamanda çevreye de katkıda bulunabiliriz. Güneş enerjisiyle çalışan oyuncaklar hem eğlenceli hem de çevre dostu. Konuya hazırlık çalışmasında çevrenizde çözüm bekleyen durumları ve geliştirilebilecek ürünlere ilişkin yazdığınız yazıları okuyunuz. Ürünlerin geliştirilebilmesi hangi aşamalardan geçmesine bağlıdır tartışınız. Ürünlerin geliştirilebilmesi için daha kolay ve kullanılabilir şekilde oluşturulması gerekir. İhtiyaçları karşılayabilmelidir. Sekizinci etkinlik. Aşağıda verilen genel A haberini okuyunuz. Konuya hazırlık olarak yaptığınız araştırmadaki bilgileri hatırlayınız. Ardından ürün geliştirme sürecinin başlangıcı ile ilgili görüşlerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Öğrencilerin icatları şaşırttı. İlkokul öğrencilerinin birbirinden ilginç buluşları görenleri şaşırttı. Projeler arasında balığı yakalayınca sinyal veren elektronik olta, denizdeki kirli atığı ayrıştıran arıtma gemisi, gıdalarda radyasyon olup olmadığını ölçen radyasyon savar gibi ürünler dikkat çekti.
Buluşlar arasında kaybolan uzaktan kumanda aletini bulmaya yarayan buluşuyla şenlikte yer alan ikinci sınıf öğrencisi Birge, uzaktan kumanda aletinin sık sık kaybolduğunu ve insanların da bulmak için uzun süre çaba sarf ettiklerini anlattı. Ben de bundan yola çıkarak bu aleti yaptım. Artık insanlar rahatlıkla uzaktan kumanda aletlerini bulabilecek şeklinde konuştum. Ürün geliştirmenin başlangıcı ihtiyaçtan doğar. Bir ihtiyaç doğrultusunda yeni bir ürün gelişir. Dokuzuncu etkinlik. Aşağıda verilen genel ağ haberlerini okuyunuz. Girişimci insanların sayısının artmasında devlet destekli projelerin önemi hakkındaki görüşlerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Bu projeler yeni fikirleri olan insanların kendi işlerini kurmasına yardımcı oluyor. Böylece yeni işler çıkıyor, ülkemiz büyüyor ve biz daha çok ürün kullanabiliyoruz. onuncu etkinlik. Aşağıdaki gazete haberini okuyunuz. Teknofest iki bin yirmi ikiye hangi fikirlerinizi projelendirmek için katılırdınız? Söyleyiniz. Samsun, iki bin yirmi iki yılında Samsun Çarşamba Havalimanı merkezli olarak Karadeniz bölgesinde gerçekleşen Teknofest Karadeniz kapsamında geleceğin odak alanları olan üzerine kırk farklı teknoloji yarışması gerçekleştirilmiştir. Bu yarışmalara seksen bir il, yüz yedi ülkeden yüz elli dört binden fazla takım ve altı yüz binden fazla yarışmacı başvurmuştur. Çevresel atıkların dönüştürülmesi için yapmak istediğim deniz atıklarını vakumla toplayan ve dönüştüren denizaltı fikrim ile katılım sağlamak isterdim. Sonraki konuya hazırlık. Günlük yaşamınızda kullandığınız bir teknolojik ürünü kullanmayı nasıl öğrendiğinizi anlatan bir hikaye yazınız. Hikayenizi sınıfınıza getirerek arkadaşlarınızla paylaşınız. Bir gün Seda'nın annesi çamaşır yıkamakla meşguldü ve Seda da ona katılmak istedi. Annesinden makineyi ona öğretmesini istedi. Annesini dikkatle izledi. Annesi ona makinenin içine kirli çamaşırları koyduğunu ve ardından deterjan eklediğini gösterdi. Daha sonra su seviyesini ve yıkama programını ayarladı. Seda tüm bu adımları ilgiyle takip ediyordu. Annesi başlatma düğmesine bastığında çamaşır makinesinin içerisindeki su hızla dönmeye başladı. Makine yavaşça dönmeye başladı ve çamaşırları hareket ettirdi. Bir süre sonra makine suyu boşalttı ve durulama işlemine geçti. Sonunda makine durdu ve çamaşırlar tertemiz çıktı. Seda annesinin ona çamaşır makinesini öğrettikten sonra bir dahaki sefere kendisinin makineyi kullanmasına izin vereceğini söyledi. Hoşça kalın, abone olmayı, içerikleri beğenmeyi unutmayın.